Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Samsung Galaxy S dördün Türkiye lansmanındayız. Türkiye lansmanı Çırağan Sarayı'nda büyük bir etkinlikle gerçekleştirildi. Görüyorsunuz arkamda S üçler, Note sekizler, televizyonlar, kameramanlar, bir sürü basın yayın, basın yayın gelmiş. Evet, telefon bildiğiniz üzere Samsung'un en son çıkarttığı en iyi telefonlarından birisi. Samsung Galaxy S dört görüyorsunuz şu anda elimde. Telefonun özelliklerine bakılırsa dış görünüş olarak yedi nokta dokuz milimetre inceliğe sahip. Çok ince. S üçe kıyasla çok ince. Ağırlığı ise yüz otuz gram. S üçe kıyasla yine az ama çok fark yok. Evet. E, on üç megapiksel arka kamera, flaşı yerini, kameranın lensini, hoparlörün yerini değiştirmişler. iki megapiksel ön kamera, dokuz tane sensörle donatılmış. Burada, burada, yanlarda, içinde bir sürü sensör var.
S dört geldi mi?
Evet.
dört mü?
Şimdi size söylemek istediklerim. Ee, beş inç ekrana sahip. Full, Full H D Super AMOLED beş inç bir ekrana sahip. Gorilla Glass üç teknolojisi kullanılmış. S iki, S üçte bildiğimiz üzere Gorilla Glass iki vardı. Gorilla Glass iki yani çok daha sağlam değil. Yani Gorilla Glass üç çok daha sağlam bir telefon.
Teknik özelliklerini içeren bir broşür falan yapmışız.
Evet.
Şu anda satışta mı?
Çok akışkan,
Bugün.
akışkan yani çok rahat cenemi kullanabiliyorsunuz telefonu. iki gigabayt RAM'e sahip, sekiz çekirdekli versiyonuyla Türkiye'ye gelecek. dört G'de olacakmış içinde fakat Türkiye'de dört G kullanılmıyor. yüz kırk bir P P R değerinde görüntü kalitesi. Full H D tabi, e, Full H D bir kaliteye sahip. Video fotoğraflarınızı, videolarınızı çok güzel bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Film izlerken çok rahat oluyor. Ondan sonra, e,
Şöyle bir şey yapalım. Şunun ikisini ben yan yana koyayım, sen yerde ayırabilirsin.
bin seksen p, pardon bin seksen p diyorum.
Var yani.
E, yüz altmış mi
Bunların hepsi S dört artık değil mi?
görüyorsunuz bataryası. yüz altmış miliamperlik bir bataryaya sahip. S D kart ve hat girişi var. Evet. Tasarımı noktalardan oluşmuş. Ee, siyah sis rengi diye geçiyor bunun adı. Evet.
Benim parmaklarım çarptı. Dur, dur, dur.
Android iki nokta iki kullanılmış. Pardon, dört nokta iki nokta iki Android. Görüyorsunuz Android dört nokta iki nokta iki.
Evet. Gördüğünüz Android dört nokta iki nokta iki kullanılmış. Cihazın adı falan değiştirebiliyorsunuz. Çok süper. Ee, ayarlar kısmında biraz değişiklikler var. Daha kullanışlı hale getirilmiş. Ve tabi dört nokta iki nokta iki ile yeni bir sürü özellik gelmiş. Telefonda N F C, Bluetooth ve kızılötesi var. Tabi kızılötesi şimdi sizin kızılötesinin ne gereği var dedi böyle yeni bir telefonda. Ee, bunu yapmalarının sebebi e, televizyonlarınızı, herhangi bir televizyonu uzaktan kontrol edebiliyorsunuz. Kızılötesi bildiğiniz üzere kumandalardan kullanılıyor.
Ama telefonlarımız var tamam.
Size S üçün en sevdiğim özelliklerinden birisi uzaktan algılama özelliği. Isı sensörü ve nem sensörü çok fazla sensör olduğundan, en ön-, en iyi sensörü de ısı sensörü olduğundan uzaktan görüyorsunuz. altı milimetreye kadar uzaklıktan telefon algılıyor parmağımızı. Görüyorsunuz. Ekrana dokunmuyoruz. İçeriğini gösteriyor. Note ikide olduğu gibi içeriği kalemle gösteriyordu. Burada parmağı kalem olarak kullanıyorsunuz. Pili de zaten çok büyük olduğundan, e, tekrardan vurguluyorum, iki bin altı yüz miliamperlik pili olduğundan, e, bayağı bir gidiyor bize, yani uzun süre bir üç saat falan, çok oynayanlar için bir saat, bir buçuk saat gidebiliyor. E, tabii bu da zaten telefonun şarj, şarj yemesi de ge-, gerçekten bayağı az şarj yiyor. Ondan sonra size söylemek istediklerim, mesela herhangi bir video izliyorsunuz. Evet. Video izlerken ekrana baktığınız sırada ekrana bakıyorsunuz. Ekran, evet, tekrardan alalım. Ee, bir video izliyorsunuz. Bir video izlerken, e, biri size seslendi. Ee, ona bakıyorsunuz. O kişiye baktığınızda da video a-, oynamaya devam ediyor. Böylece bir yeri kaç-, kaçırmış olabiliyorsunuz. Geri sardırma olasılığınız da bayağı bir değişik oluyor. Yani bayağı bir zorlanıyorsunuz bunu yap-, yaparken. Fakat S dörtte böyle değil. S dörtte mesela videoyu izliyorsunuz. İzlerken başka bir yere baktığınızda video duruyor. Şu anda yapamıyorum. Evet, görüyorsunuz. Telefona bakmadığımda durması lazım. Evet, şu anda tam uygulayamadığımız için olmuyor. Normalde ekrana bakıl-, bakılmadığında video duruyor. Görüyorsunuz, yine S Pen özelliğini kullanabiliyoruz telefonda. Kameraya girdiğimizde kameraya gelen en çok kullanılabilecek özelliklerden birisi ise ön ve arka kameranın aynı anda kullanılması. Ön ve arka kameranın aynı anda kullanılması bizim ne işimize yarar? Mesela, e, önde bir arkadaşımızın fotoğrafını çekerken kendimizin de yanında olmasını isteriz ve bunun için de bunu kullanabiliriz. Görüyorsunuz şu anda. Bunun boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Şeklini, nasıl olacağını.
Gerçekten çok güzel. Yine kamerada yeni modlar gelmiş. Yani profesyonel kamera gibi, zaten on üç megapiksel kamerası olduğundan profesyonel kamera gibi kullanabilirsiniz. Hiç kamera almanıza gerek kalmaz. Panoramik modu, silme diye. Mesela arkada birini sevmiyor, yani iyi değilse, iyi çıkmadıysa onu silebiliyorsun. Gece modu, otomatik, güzel yüz. Çok yeni özellikleri gelmiş modda. Ondan sonra e, mesela tekrardan girelim kameraya. Mesela bir fotoğraf çekiyorsunuz. Yeni bir yani dönem başlatmış Samsung bildiğiniz üzere. Bir fotoğraf çektiniz. Fotoğrafın arkasına kendi sesinizi ekleyebiliyorsunuz. Mesela fotoğrafta annenize fotoğraf vereceksiniz, göndereceksiniz. Bir çiçek fotoğrafı. Anneciğim seni çok seviyorum diyerek fotoğrafın üzerine. Bakın fotoğrafın diyorum, videonun demiyorum. Fotoğrafın üzerine ses ekleyebiliyorsunuz. Ondan sonra e, mesela internet tarayıcısına girelim. İnternette YouTube'a girelim. Herhangi bir yazı okuyorsunuz, bir yerde geziniyorsunuz. Evet. Mesela gözünüzü yavaşça aşağı doğru kayıyor. Yani yazılı okudunuz, bitiyor. Aşağı doğru bakıyorsunuz. Şu anda olmuyor. Aşağıya okumaya başladığınızda sayfa aşağı doğru kayıyor. Ve böylece daha kullanışlı bir telefon olmuş oluyor. Şu anda yapamadık. Yukarıdan aşağı doğru başlayalım. Okuyormuş gibi yapıyorum, yine de şey yapmıyor. E, veya bunu e, yine elinizle sayfayı geçirebiliyorsunuz. Yani ekrana dokunmadan. Bu ne işimize yarıyor? Mesela biri sizi aradığınızda yemek yiyorsunuz. Yemek yerken e, telefona dokunamıyorsunuz. Yağlı oluyor vesaire. O yüzden telefonu şu hareketle telefonu cevaplayabiliyorsunuz ve direkt hoparlör modundan başlıyor. O zaten e, sıcaklık sensörü uzaktan algılama söylediğim gibi e, herhangi bir eldiven giyiyorsunuz. Kışın zaten insanlar elinden eldiveni çıkartmaz. Görüyorsunuz bir tane nokta beni takip ediyor. Eldivenle falan da çok rahat şekilde sizi algılayabiliyor. Size göstermek istediğim bir özelliği daha Group Play özelliği. Group Play özelliği Samsung Galaxy S üçte var. S üçte Note S serisinin hepsinde Group Play özelliği var. Fakat S dörtte daha geliştirilmiş bir versiyonla bize sunuluyor. Ve tabi bununla beraber gelen yeni bir sürü özellikler var. Gördüğünüz üzere S-Voice zaten vardı. S Çevirmen, S Translate denilebilir. S Translate sayesinde e, yabancı birisiyle konuşmanızı daha kolaylaştırıyor. Video. Şu an size şey arıyorum. S-Play'i. Yani Group Play buldum. Evet. Görüyorsunuz.
Group Play sayesinde video, fotoğraf, oyun paylaşabiliyorsunuz arkadaşlarınızla. Tabii çok daha hızlı bir şekilde. S üçte biz bunu e, göstermiştik. Fakat S dörtte çok daha e, kaliteli bir şekilde, yani daha düzgün bir şekilde bizde bayağı bir yavaşlatıyordu. Tam sesler uyuşmuyordu, yankı yapıyordu. Bu önlenmiş. Ondan sonra kilit ekranında dört nokta iki nokta birde size tanıttığımız üzere kilit ekranında bir değişiklik var. Gördüğünüz üzere kilit ekranına widget ekleyebiliyoruz. Şu anda gelmedi.
Şimdi basıp eş.
Evet. Bir dakika. Evet. Gördüğünüz üzere kilit ekranına widget ekleyebilerek daha kolay bir kullanım sağlıyor. Ondan sonra size söylemek istediklerim, S üç ile yan yana tuttuğumuzda telefonu, yani boyut olarak hiçbir fark yok neredeyse. Görüyorsunuz. Fakat ekran boyutları farklı. Biri beş inç, diğeri dört nokta sekiz inç. Ee, Samsung telefonların kasasını büyütmeden ekranını büyütmüş. Gerçekten çok güzel olmuş bu da. İncelik olarak tabi bayağı bir incelik var. Biri sekiz nokta yedi milimetre, biri de yedi nokta dokuz milimetre inceliğinde. Görüyorsunuz. Ya, yan tasarımı gayet benim hoşuma gitti. Metal bir tasarım, metal bir tasarım. Şık. Şık, çok şık duruyor gerçekten. Zengin havası veriyor. Yine yanında açma kapama düğmesi, ses arttırma düğmesi, aşağıda micro U S B ve kulaklık girişi var. Hoparlörümüz, e, ve ses algılama yerlerimiz var. Söylemek istediklerim bu kadar. Yani telefon gerçekten hızlı. İstiyorsanız onun hızını da şeyini göstereyim size. Evet, şu anda görüyorsunuz. Asphalt yedi indirdik telefona. Evet, Asphalt yedi. İnternetimizde bir problem var. Bir bağlantı olursa tekrar indirmek ister misiniz? Size Asphalt yediyi göstermek isterdik. Fakat Asphalt yedi açılmadı. Asphalt yedi açıp size bir video çekerek göstereceğiz. Benim söylemek istediklerim bu kadar. Tekrardan S üçte yan yana tutalım. Evet, teşekkürler. Beni izlediğiniz için.